Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. YouTube kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Koyunlarımızın hemen hemen yarısı koça geldi arkadaşlar. Koça gelmeden önce bu işte ilaçları koyunlar için neler uygulamalıdır, biraz da ondan sizlere söyleyeceğim. Genellikle koyunların koça katmadığımız zaman ilk iç parazit hapı veriyoruz. Ondan sonra da bu çiçek aşısı ve brusella. Bunu da yaptığımızdan sonra koçu artık katıyoruz. Yani bugün işte brusellayı gözlerine bıraktığımızda yarın ise koçu katıyoruz. Bizler koyunlarımız koç içinde olduğu için daha ilk önceden işte gözlerine brusellayı ve iç habını verdik. İç parazit habını. Hava sıcak olduğu için koyunlar kendini bırakmıyorlar.
Bizim bu sene bir dişi kuzumuz da koça geldi. Bu senenin dişi kuzusu. Onu da size göstereceğim. Birkaç gün sonra birkaç tane damızlık işte dişi kuzular ve koçluk kuzulara bırakmışız. Onları eve göndereceğiz. Şu anda işte evdeki otu biçtiğimiz için sonra da topladık, işte su verdik arazimize, işte biraz yeşil çıksın ve ondan sonra da o kuzuları eve göndereceğiz. İçinde birkaç tane ayak kuzular da kalmış. Onları da göndereceğiz. İşte bu kuzu koça geldi. Dediğim gibi o kuzularımızı eve göndereceğiz birkaç gün sonra. Onlar hiç koça gelmesinler. Çünkü koça geldi mi yanıyor, işte boy atmıyor. Onun için hiç koça gelmesin. En azından boyu biraz uzuyor ve ileride bir yaşını doldurunca çok güzel koyun oluyorlar. Genellikle bunu hem görmüşüz hem de işte yaşamışız da, bunu biliyoruz. Keçi aldı koyunları gidiyor. Onların başını çevireceğim. Bu keçi var ya, öyle pis bir keçi, gitmiyor gitmiyor. Gittiği zaman da koyunları öyle bir koşturuyor. Sanki kovalıyorlar ya. Bu seneki otları az satın aldık. Ve şimdi bu otlar tamamen artık koyunlar yedi. İkinci sefer dönüp aynı otladığı yerden otladığı için bu koyun gündüz sıcaklıkta otlanmıyor. Genellikle akşamları otlanması gerekiyor. Babam bu sene annemin hastalığından dolayı pek de fazla koyunların içine gelmedi. Ama söyledi, dedi ki işte otlar az dedi, bir iki tane yer daha satın alalım. Koyunlarımıza yetsin. Amcam da yeni bu işe girdiği için işte dedi yok ot fazladır, almayalım. Bir türlü bu işe otu almamıza izin vermedi ama şu anda otlarımız az bir şey kalmış. Yani şu anki otumuz var ama çok az bir ot kalmış. Keşke daha çok olsaydı.
Birkaç gündür işte bu saatlerde aşırı bir rüzgar var. Ta ki sabaha kadar. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Sonuna kadar izlediyseniz beğenip ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.